Black Desert Online'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yani şimdiden şunu da söylemek istiyorum. Black Desert'ta bilgim çok az. Ben çünkü normalde Metin 2 oyuncusuydum. Şimdi Black Desert'ta bakalım sıfırdan başlayacağız ki Black Desert'ta bir miktar oynadım. Gördüğünüz gibi 54 level bir çar kasmıştım. Bu 54 level çar kasma şeyim de zaten şundan kaynaklanıyor. Bir ara şöyle bir mevzu vardı. Normalde Black Desert paralıymış. Onu ücretsize çevirmek için belirli süre aralığında bir tane çarınızı 50 level yaptığınız zaman ücretsiz olarak oluyormuş. Fakat ben sonradan öğrendim Black Desert 10 lira gibi bir şeymiş. O yüzden birazcık hayal kırıklığına uğradım. Neyse şimdi sezon karakteri falan filan diyor ama zaten bundan bir önceki karakterimiz bizim okçu diye geçiyordu. Fakat oyunda iki tane farklı karakter varmış galiba. Çünkü arkadaşımın sorumuzda okçu bu değil, okçu farklı demişti. Hemen yeni bir karakter oluşturacağız. Şimdi videolar şöyle gelecek. Oyuna tamamen sıfırdan birisi nasıl oynayabilir, nasıl oyuna öğrenebilir ve nasıl gelişebilir. Öyle yapacağım ben bütün video içeriklerini. Yani uzun bir süre böyle gelecek ki ortalama haftada bir, bilemediğiniz iki video gelecek belli bir süre. Ondan sonra belki haftada 3 video kadar. Karakter zaten önceden okçu kullanıyordum ben. Tekrardan okçu kullanmak istiyorum ya, belli bir farklılık olmasın diye. Sezon karakteri oluşturabilir diyor ama ben buradan yeni karakter oluşturmak. Evet dediğim zaman karakter seçimi böyle çok farklı bir karakterleri var oyun. Tabii bir sürü karakteri var. Benim tek bildiğim zaten Metin 2'den bildiğim savaşçı, okçu var. Bir de burada farklı archer var. Yani ikisi arasında bir fark var mı onu tam bilmiyorum ama yani ikisi de ok kullanıyor. Herhalde kız erkek şey diyeceğim ama sanırım öyle değil. Yok, sanırım öyle. Şu an çünkü şeye bakıyorum, şuradaki tabloya bakıyorum. Yani bir farklılık. Oo, varmış fark. O zaman ben yine tekrardan okçu kız karakteri kullanayım. Şuradan savaş, uyanış. Bu ne oluyor? Ha, bu sanırım şey. Tamam, uyanış olarak kalsın. Okçuyu seçiyoruz. Şimdi burada istediğiniz gibi karakterinizi dizayn edebiliyorsunuz. Mesela burcunu falan her şeyi ayarlıyorsunuz. Bunlar ekstradan karaktere farklı özellikler falan katıyormuş. Tabii böyle ultra bir özelliği yok. Yani benim bildiğim kadar ufak tefek farklılıklar oluyormuş. Şimdi buradan mesela bir sürü şey seçebiliyoruz. Buradan neyi seçebiliriz ki? Şimdi buradan seçerken verdiği özellikleri falan yazmıyor galiba. Kara ejderha diyelim. Ne diyor? Zengin, ünlü, sosyal, narin, hassas, sosyal falan diyor. İnanılmaz. Neyse. Karakter adımız ne olsun? Yani diğer oyunlarda kullandığım ismi kullanacağım. Yani burada gerçi Archer of var, okçu. Ne yapayım ben bunu? Ghost yapalım ya. Neyse, sıkıntı yok. Ya da dur dur. Gerçek ismimi kullanabiliyor muyum ben burada? Böyle olabiliyorsa tamam, sıkıntı yok. Normal karakter oluşturacağım. Sezon karakterinin bir farkı varmış ama şu anda ona girmeyeceğim. Ben normal bir oyuncu sıfırdan nasıl oynayabiliyorsa öyle yapacağız. Karakter hareketi, pozisyonu falan değiştirebiliyormuşuz. Bu sanırım bir yerde sabit durduğu zamanki pozisyonu. 2, 1. Tamam, 4 iyi, güzel. O dur, aşağısı da varmış. Tamam, bu da güzel, sıkıntı yok. Gerçi bu fark et. Yani ne olursa olsun kalabilir. Normal duruşu. Tamam, şu olabilir. Evet, bu olsun. Tamam diyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Düzenleme geçmiş değil. Bir dakika. Nereden geri gidiyoruz? Şu an oyunu kurcalıyoruz, evet, farkındayım. Evet, SC'ye geri girmiyor. Şimdi karakter hareketi tam özelleştirme dedi. Yani saç şekli falan. Bunu böyle istediğiniz gibi karakteri değiştirebiliyorsunuz. Tamamen sizin fantezinize göre değişir. Başka yorum değişiklikleri sıfırlanacak. Devam etmek istiyorum. Evet. Yok, bu kötü oldu. Bu karakter elf mi? Elf mi lan böyle? Bu ne böyle? Saç modelleri bu kadar galiba. Bunu döndürebiliyor muyuz? He, bir dakika. En son böyle bir şey olması kararına vardım. Şimdi şekil tamam. Ha, böyle şekil. Bu nasıl yapacağız peki? Bu ne oluyor?
Ha şuraları falan değişti. Bir dakika. Bu neyin değişimi? Neyse buraları hiç kurcalamayayım ben. Kapat kanka şekil. Rengi. Rengi ne yapalım? Böyle kırmızı oluyor mu bunlar? Oo bir dakika, şurada kırmızıya benzer. Pembe. Tam okçu gibi güzel. Şuradan çık. Bu tamam. Ambiyans. Ha bu arka plan sanırım. Yok bu şey. Tamam 4 iyi. Burcu ayarladık. Özelleştirmeye baktık. Ha vücut. Yüz. Böyle çok tatlı ponçik bir şey oldu lan bu. Dövme. Örümcek adam şeysi oldu. Bak bu hoşuma gitti, güzel. Onu kapat. Karışık kırışıklıklar ne oluyor lan? Oo yok yok, buna hiç gerek yok. O kalsın öyle direkt. Bekleme ifadesi. Tamam bu iyi, bu iyi. Bunu sevdim. Burası da tamam. Şimdi bunların hepsi bitti galiba. Karakter hareketi bir dakika. Vücudu yapmadık. Yani vücudu böyle istediğimiz gibi büyük yani karakterin boyunu uzatıp küçültebiliyoruz. Dur bu ne oluyor? He dur onu geç. Şekili geç şu an, şekil alakası yok. Kas. Çok kaslı bir şey olsun mu ya? Tamam güzel güzel. Kası iyidir. Zaten üzerimizde kıyafet olacak. Pek bir fark olacağını sanmıyorum ben. Bunu ben diğer karakterde de yapmıştım. Hatta bunu kaydırabiliyoruz. Şöyle sağ sol falan kaydırabiliyoruz bunları. Şuradan dur. Dövme çeşitleri zaten fazla yok derken tamam o kalsın öyle. Onu fazla kurcalayayım, dövme kalsın. Poz düzenleme derken bu ne oluyor? Burada bir yerde bunun boyunu ayarlama vardı. O yok galiba. Neyse tamam sorun değil şu anlık. Ses. Sese gerek yok. Karakter. Pozisyon. Tamam onu ayarlamıştık zaten. Hepsi tamam. Karakteri sınıf seçimi. Evet. Okçu yapmıştık zaten. Sanırım her şey geri geldim ben. Tamam bizim karakter bu olacak. Her şeyini yaptığımız gibi değil mi şu an? Yok galiba bozuldu bu, bir dakika. Galiba karakter bozuldu. Neyse ismini yapamadık ki biz. Tamam. Normal karakter oluştur. Evet. Tamam Deniz Çalı karakterine gir deyip direkt hemen görevlere falan başlayalım diyorum ben. Yıldız Mezarı'ndaki artık daha fazla canavar mevcut.
Are you awake? These are the memories of the forgotten world. Sorry, but you should have known better.
Şimdi o sizin az önce gördüğünüz karakter aslında oyunun sonuna kadar görevlerde bizim yanımızda olan, bize yardımcı olan, hatta ondan görev aldığımız bir NPC gibi bir şey, yani NPC gibi bir şey. Şu anlık arayüz ayarı bir dakika hangisi? Ha, evet tamam. Şimdi böyle karakterimiz bir var. Şimdi öncelikle mouse çıkarmak için CTRL tuşuna basıyorsunuz, gidiyor, basıyorsunuz, geliyor. Şu anlık ilk görev almadan önce şimdi geldik ilk göreve. Görev zaten şu kenarda çıkıyor. Buradan böyle tıkladığınız zaman isterseniz yönlendiriyorsunuz. Otomatik kilitlediğiniz zaman kendi direkt dibinize göre ki bütün görevlerimiz böyle değil. Şuradan görev alıyoruz direkt. Görev neymiş? Bir macera başlangıcı. Tamam, artık yürümen düzelmiş, iyi misin? Garip şeylerin seni ele geçirdiğini düşünüyorum. Devam et kankam. İfade beni unuttun mu? Söz vermiştin. Neyse en de sonunda hatırlayacaksın beni. Tamam devam et. Şunları seriye geçiyoruz. Kabul edersek ödül bu olacak galiba. Evet ödül bu olacak. Kabul et diyoruz.
Buradan bir çık. Hemen şuradan ne oluyor orada? Bak ha, Q'ya basın ne demek? Ha, skill mikil çıkıyor. Anladım abi. Şimdi şuradan özel görevi alabiliyorduk galiba. Buradan mı alıyorduk? Evet, otomatik git. Bir dakika, otomatik, bir dakika, görevi nereden bakıyorduk ki biz? Abi en son görev yapıyordum ben bunu ama görevi nasıl yaptığımı hatırlamıyorum. Yönlendir deyince. Ha tamam. Görev alacağımız yere geldik. R ile hemen konuş kankam.
I wonder what exciting discoveries will find stone chamber today.
Nihayet uyandım, ben Kaşif Eden'ım. Seni oraya baygın halde buldum ve orada baygın halde buldum ve buraya getirdim.
Barely contain my
Devam. Kim olduğumu nereden biliyorum? Çok garip. Hiçbir şey hatırlayamayan bir gezgin. Kayıp ve şaşkın görünüyorsun. Bayones'ten kadim taşı odasının yakınlarında. Ne olduğunu bilmiyorum ama burada güvendesin. Tamam dediğimiz zaman ödülü verdi.
I am the Ruins Explorer.
Güzel, bu görevi yaptık. Şöyle söyleyeyim, bu seri uzun bir süre görevler üzerine geçecek.
You can call me Aiden.
Ekstra item basma vesaire mevzusu varmış ama onlar da bayağı bir ileride olacak. Tamam, şunu devam et. Tamam, güzel. Hemen çık şuradan. Gideceğimiz yer neresi kankam? Hemen şuradan yeni görev alabiliyor muyuz? Yönlendir, otomatik git. Bir dakika, tekrardan buraya şey yapıyor bize ama şu an tam olarak ben görevi anlamadım.
You're being delayed.
Her yer tutulmuş olmalı.
I don't know what happened, but you're safe here.
Yardım dokunacak bir şeyler bulmak için iyi olur demiş. Çık kankam buradan. Asıl görev kazıda bulunan kadim yadigarını incele. Oraya nasıl gitsek ayıptır sorması. Böyle bir de böyle T'ye bastığın zaman koşuyordu, bir dakika. Önce tabii yeri seçmem lazım. Kankam şuradan şimdi şu yeri seç. Bir de otomatik git. Koş koş koş. Evet, böyle koşturarak zaten karakteri de güçlendiriyoruz ileride. Evet, buraya kadar geldik. Şimdi bununla konuş bakalım. Kalpmiş. Kadim dedemin kalbi. Evet. Kalpten bahsediyorsun. Bilmem ne zamandan beri böyle olduğunu ancak. Bitti galiba burası. Tamam, buradan da çık. Sıradaki görev derken önce şuradaki görevin ödülünü bir alalım. Alabiliyor muyuz şu an? Yönlendir. Otomatik. Otomatik git, yönlendir. Bir dakika. Alışmam biraz zaman alacak. Bununla mı? Tamam.
I asked for the most skilled adventurers.
Çok güzel. Yeni görev alalım hemen şuradan. Neden oyalanıyorsun? Edan'ın partisi vesaire vesaire diyor.
Close to what I paid for.
Bu bakalım şuradan. Devam et. O zaman Gri Tilki ile ilgili bilgi toprak taş odasına girişen askerlerle ilet. Tamam.
It's unbelievable.
Görev aldık. Bize ne diyor peki şimdi, bir dakika. Görev bize ne diyor? Çantayı falan filan. Şimdi bu küçükten bir bilgi alalım. Gri tilkilere ilişkin çok şey öğrendin, artık onları kalan HP'lerini görünüyor. Tamam, devam. Sohbette bir dakika. Görevi alalım biz. Isınmayı aldık galiba. Devam. Tamam. Ekstradan para da verecek bize. Tamam, görevi aldık. Gerçi ekstradan şeyler de aldık galiba. Gri tilki abla diyor. Zaten haritada direkt kendi yerinde gösteriyor kanka. Şuradan koş bakayım. Ya zaten bir görev aldığınız zaman kesmeniz gereken slot zaten başında görev nesnesi yazıyor. Tabii bir de bu karakterlerin komboları falan var. O komboları da tabii öğrenmem birazcık zaman alabilir. Kankam şunları şöyle bir keselim. Evet, şu an level 2 olduk. Galiba şu an level 2 olduk sanırım. Kaç tane kesmem gerekiyor son? 3 tane kaldı. Bir tane daha gitti burada. Bu arada yere düşen malzemeleri de alabiliyoruz böyle. Ekstradan envanterimiz şu an küçük ama zamanla envanterimizi de büyütebiliyoruz. Son kaç tane? Son bir tane daha kestikten sonra görev tamamlanacak. Tamam, 2 level olduk galiba. Yerdekileri bir alalım. Onlar tam. Başka yerde alabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum ama. He, tabak bıçağı falan gerekiyor. Anladım abi. Bir şey kullandık ama. He, neyse. Burada görev tamam. Galiba tamam.
Bunları nasıl alıyoruz ki şu an? Görev konumunu gösterelim. Kankam şimdi böyle haritada gördüğünüz gibi bir yeri seçtikten sonra T'ye basınca koşuyordu galiba. Evet. Haritada böyle bir yeri seçtikten sonra T'ye basıyorsunuz, kendi koşuyor. Shift'e basarak da daha hızlı koşabiliyorsunuz. Hatta bunları böyle otomatiğe alıp karakterin nefesini de güçlendirebiliyorsunuz. Bu kadar şey öldürdükten sonra buraya tekrardan geri geldik. Güzel. Konuşmaya geldik. Devam. Dur tamam. Tamam, o görev bitti. Şimdi yeni görev veriyor bize. Kadim Taş Odası. Eden'ı mı diyorsun? Mağaranın iç taraflarına gir bakalım.
Statue at the end of the chamber.
Pek para edecek bir şey yok. Neyle uğraşıyorsun böyle? Tamam, kabul et. Şimdi mağaranın içine girecek miyiz? Evet. T'ye basıyoruz yani gideceğimiz yere. Gidiyoruz tekrardan koşarak. Ki karakter yorulduğu zaman normal yürüyor. Sonra tekrardan biraz dinlendikten sonra shift'e basarak gene koşturabiliyoruz karakteri. Kankam şöyle koştur koştur koştur. Sanırım belirli bir süremiz mi var yoksa bu şey mi? Yani oradaki süre muhtemelen evet. Şu altta gördüğünüz şu an karakterin bacaklarının altındaki süre bizim koşma süremiz. Yani o sıfır olana kadar koşabiliriz ki her seferinde bu biraz daha artıyor. Yani biraz daha ciğerler güçleniyor. Neden buraya geldin? Tamamen iyileşmiş gibi görünüyorsun. Tamam. Seni buraya Prenses Jared mi gönderdi? Bu kadar acil olduğunu bilmiyordum. Başkahya Jordan'ı mı söyledi? Tamam devam. Anlıyorum. İşleri toparlamak için elimizden geleni yapacağız artık. Gitmelisin artık. Kazı alanları her zaman tehlikeli. Tamam, benlik sıkıntı yok. Benlik sıkıntı yok. Bu görev de bitti. Ve ekstradan yanımıza yine bu şerefsiz geldi. Bekle, hemen geri mi döneceksin? Henüz düşmesi bitmedi. Tamam, inceleyelim diyor. Yadigar bazı bizi yanına çekmeye çalışıyor, uzun zaman oldu ama bu hissi hatırlıyorum. Kabul et. Edana izleri. Tamam. Şunu inceleyeceğiz galiba. Evet, bunu inceliyoruz sanırım. Evet, şimdi buradaki Anıt'la sohbet ediyoruz. Anıt ya da bu artık neyse. Şimdi ne oluyor peki? Görev tam. Görev tamamlandı. Ha, şimdi küre açılacak.
Aiden, look at this.
Evet, Eden şuna ona bakıyor da. Ne?
Possessed with dark energy.
Evet, karanlık enerji biraz sahip olabilirim. Buraya geçemiyoruz zaten. Buraları mecbur izleyeceğiz. Hala uyanmadı.
But it's not awakened yet. So, tell us anything you might know about the
Evet, kara ruh geldi şimdi. Onlardan uzak dur diyor. Bizi mahvedecekler mi? Visions'tan kastı galiba kara ruhtan bahsediyor. Ne yapacağız ki şimdi? Ha, kara ruhun içine girdi. Mi? Ne yazık ki geçemiyoruz burayı. Tekrardan birleşti ve kara ruh kaçtı. Aslında kaçmadı. Evrim geçirmiş gibi.
It seems the black energy has consumed your memory. You should tell the shrine.
Abi bizim karakterin başı dönüyor ya. Ne oldu şimdi? Tamam, buraya kadar bitti. Abi o zaman şöyle yapalım. Ya dur, yapmayalım. Tekrardan nereye gidiyoruz şu an? Otomatik git. Ha, tekrardan konuşmamız gerekiyormuş şununla. Artık daha iyi misin? Tanrı'ya şükür, çok geç kalmış olmaktan korkuyordum. Devam, devam. Buradan da ödülümüzü aldık. Yeni göreve geçiyoruz. Kaptan Cliff'in güvenini kazanmanın yolu. Devam et, devam. Ekstradan bir şeyleri mi öldüreceğiz yine?
Gene pot alacağız. Tekrardan T'ye basarak koşarak kankam görev yerine gidelim. Bakalım bu sefer bizden tam olarak ne istiyor derken az önce size söylediğim gibi. Yani ne kadar fazla koşmaya başlar ve ne kadar uzun süre koşarsanız bir sonraki bir öncekine göre daha uzun koşabiliyorsunuz. Kankam şuradan yardıralım. Karakter uçuyor mu yoksa bana mı öyle geldi derken küçük ağaç ruhu yok et 7 tane, 10 tane de gri kurt sürüsünü yok et. Gri kurt sürüsü derken herhalde fazla zor olmayacak bu görev benim için. Şimdi buraya kadar geldik. Şimdi gri kurt sürüsü diyor. O gri kurt boss'u. Skill mikil var burada. Evet, skill'de böyle bir şey. Şu an level atladık galiba. Kaç tane bundan öldüreceğiz peki? 7 tane küçük ağaç ruhu yok et. 10 tane de gri kurt sürüsü diyor ama al kankam o yerdekini. Şu yerdekini alalım hemen. Tabii şunu öldükten sonra yerde şu an bir şey alamıyoruz galiba. Evet, kasap bıçağı bir şey istiyor. Yani toplayabildiğim şu anlık bir şey yok. Ekstradan malzeme istiyor çünkü. Tamam, bu gri kurt boss'u da GG oldu. Kaç tane kaldı? Bundan sonra son 4 tane gri kurt öldürmek gerekiyor. Abi orada gri kurt sürüsü yok et diyor ama biz şu an gri kurt öldürerek görev yapıyoruz galiba. Tamam, bu da GG oldu. Son bir tane kaldı. Son 4 tane küçük ağaç ruhu öldürdükten sonra bu görev de bitmiş olacak. Evet, şu an 5 level olduk bile. Tamam, ondan sonra şunu patlatalım. Evet, şimdi küçük ağaç ruhu öldür bitti. Geri kurt sürüsü patlatmak kaldı. Tamam, bu görev de bitti. Hemen şuradan görevi şey yapalım bakalım bize ödül olarak ne verecek. Böyle kolay bir şey nasıl olur da sorun olur. Adam bize ne olarak gözüküyor? Onu söyledikten sonra dinleme, seni yalnızca beni takip etmen yeterli. Tamamdır, buradan ödülümüzü aldık. Yeni görev gelecek fakat bir dakika. Şu an bir şeye bakmam lazım. Ona bakalım. Şöyle yapalım o zaman. Black Desert'ın bu bölüm bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.